Tarih Türkiye'de Türk milliyetçiliğini suç sayanları unutmayacak. Türk milletinin vatan, bayrak ve millet sevgisini ölçmeye çalışanlar büyük bir hezimete uğrayacaktır. Biz her türlü milliyetçiliği ayaklar altına aldık diyenlerle değil, Türk milliyetçiliğini iliklerine kadar hissedenlerle beraber yol yürüyeceğiz. Biz Türk'üm demek hakkındır ama Türkçülük yapamazsın diyenlerle değil, Türklüğü asil kanlarında iliklerine kadar hissedenlerle beraber yol yürüyeceğiz. Biz Türkçülük bölücülüktür diyenlerle değil, bu vatanın bir karış toprağı için gözünü kırpmadan şehadete giden vatan evlatlarıyla beraber yol yürüyeceğiz. Biz Şivan Perver ile Diyarbakır'da megri megri şarkı söyleyenlerle değil, 780.576 kilometre kare vatan toprağının her karışını karşılıksız sevenlerle yol yürüyeceğiz. Ez cümle Türk milliyetçiliğini hor görüp aşağılamaya çalışanlar karşılarında Türk milletinin çelikleşmiş bileklerini bulacaktır diyor. Genel Kurulu ve Yüce Türk milletini saygıyla selamlıyorum.
Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.